Şimdi oksalik asit buharlaştırılarak da uygulanabiliyor.
Hocam laktik asidi de mi aynı şekilde uyguluyoruz? Onun
%15'lik
bir laktik asit geçtik de o da
laktik asit %15'lik solüsyon halinde uygulayacağız bunu. %15'lik satılmıyor bunlar.
evet, biz çoğunlukla 1 litre satılıyor.
%45'lik, %55'lik gibi, 80'lik gibi formik asitle karıştırmayın bak.
%80'lik satılıyor.
Laktik asit, bunu seyrelteceğiz.
İşte bunu bir anlatır mısınız?
Nasıl seyrelteceğim? %45'ten %15'e bunu nasıl düşüreceğim? 1 litre çözelti için konuşuyorum.
Çoğunlukla piyasada satılan bulabildiğimiz %80'lik bulabiliyoruz.
Laktik asit mi?
Laktik asit. Onu anlat.
Tamam, %80. Bu kaç? %15. Aşağı yukarı 4'te 1, 5'te 1. Aşağı yukarı. O zaman 4 hacim su, bir hacim asit. Asidi suyun üzerine yavaş yavaş. Tamam. 80'lik asit varsa elinde onu 15'liğe düşürmek istiyorsan aşağı yukarı 3,5 hacim olsun, 4 olmasın tam. 3,5 hacim su, üzerine bir hacim asit ilave ederek yavaş yavaş kapağı kapatıyorsunuz. İyicene çalkalayıp homojen bir hale getiriyorsunuz. Spreye dolduruyorsunuz. Sonra bütün arılı çerçevelerin üzerine 3'er 5'er mililitre olacak şekilde fıs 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 diye püskürtüyoruz. Bu uygulama çok ciddi bir iş yükü gerektirdiği için kovan sayısı fazla olan arılıklarda uygulanma ihtimali yok. O yüzden uygulama bulmuyor. Ama az sayıda kovanlarla arıcılık yapanlar için çok güzel bir enstrüman.
Hocam bunların ikisini de mi kullanmamız gerekiyor? Atıyorum doğru bir uygulamayla sadece biri yeter gibi bir şey olabilir mi?
Bu soruyu en sonunda sorsana. En sonunda bitireyim. En sonunda varroa mücadele stratejimiz ne olsun konuşacağız. Şunları bir özetleyeyim. Ben bu yöntemler biliniyor diye çok böyle detayına girmeden anlatacağım. Daha sonra öyle anlatıyorum. Şimdi oksalik asidi buhar fazında uygulayacaksak eğer bize bir tane oksalik asit buharlaştırma aparatı lazım. Bu aparatı üreten Mehmet Asım Gençünal abi var. Gürle Arıcılık. Ondan temin edebiliyorsunuz. Gürle. İnternette de sitesi de var. Oradan da bakabilirsiniz. Yurt dışında yapılmış modelleri de var. İnternetten araştırın. Bakın hangisi hesabınıza geliyorsa. Oksalik asit buharları Biz bu işi doğada uygulayacağız. Çevreden rüzgar esecek. Rüzgarı ayarlama şansınız yok. Rüzgarın yönüne göre kovanları konumlandırma şansınız yok. Dolayısıyla bu buharlar rüzgarla birlikte sizin yüzünüze, gözünüze gelir. Sosyal medyada bir sürü videolarda görebilirsiniz. Ne maske var ağzında, ne maske var gözünde, ne maske var elinde. Hiçbir koruyucu ekipman yok. Almış eline oksalik asit buharlaştırma aparatını, hatta kendi yapmaya kalkmış bir tane piknik tüpü, bir tane pürmüz, ucuna bir tane işte bir çanak doldur içine. Hadi bakalım ben de oksalik asit buharlaştırma aparatı yaptım. Oksalik asit buharlaştırıcısı uyguluyorum. Arkadaşlar önce kendi sağlığımız. Önce kendi sağlığımız. Sonra arı sağlığı. Sonra tüketici sağlığı. Şimdi oksalik asit süblimleşme diye bir şey duyduk mu? Süblimleşme kimyasal bir kavramdır. Bir madde katı fazdan doğrudan gaz fazına geçiyorsa buna süblimleşme diyoruz. Arada sıvılaşma yok. Oksalik asit böyle bir şey. Uygun sıcaklığı bulduğu anda katı halden gaz haline geçiyor. O yüzden oksalik asit buharlaştırma diyoruz buna. Uygun sıcaklığı verdiğinizde katı halde toz, tuz halinde bulunan oksalik asitler aha böyle duman halinde buharlaşıyorlar. Bu buharı kovanın içerisine her bir kovan başına 2 gram olacak şekilde buharlaştırdığınızda %95 ila %99 etkinliğe sahip varroa dökmede. Yani kovandaki varroaların %95'i ile %99'u düşüyor. Yavru yoksa. Yavru varsa etkinlik iniyor %40'lara. Niye? Çünkü varroaların 3'te 2'si yavru gözünün içinde. Yavru faaliyeti devam ettiği müddetçe varroalar üremeye devam ederler. Varroalar üremeye devam ettiğinde biz varroa mücadelemizi nasıl oluşturuyorduk bugüne kadar? Balı hasat ettim, petekleri yalattım, katı indirdim. Sonra bir enstrüman seçeceğim şimdi. Sonra 4 gün 5 gün arayla 21 gün 24 güne tamamlayacak şekilde 3, 4, 5 uygulama yaparak varroa mücadelesi yapıyorduk. Ama buna rağmen kış döneminde elde ettiğimiz bir avuç kadro. Kala kala bize bir avuç kadro kalıyor geriye. O zaman bu stratejiyi dönüştürmek zorundayız. Bu strateji olmuyor artık.
3 yıl öncesine kadar benim varroa mücadele takvimim, stratejimde bir rulamit vardı, tütsü amitraz, formik asit vardı peşinden. Kışın yavrusuz dönemde de damlatma vardı. Bu 3 uygulamayla beraber ben 8 çıta, 7 çıta arı kışa sokuyordum 3 sene öncesine kadar. Şimdi bunlar yetmiyor. 3 çerçeve arıyla kışa girdim bu sene. Sizinkiler de aynı aşağı yukarı. Benden farkınız yok, benim de sizden farkım yok. Hepimiz aynı durumdayız. Dolayısıyla bu stratejiyi değiştirmek durumundayız. Dönüştürmek durumundayız. Değiştirip dönüştürürsek daha güçlü kadrolarla kışlayacağız. Daha sağlıklı arılar yetiştireceğiz. Tropilaelaps muhtemelen bize varroa mücadelesini de öğretecek. Yapabilenler arıcılığı sürdürecekler. Yapamayanları zaten onlar eleyecekler.
Hocam hangi dönem için?
Şimdi oksalik asit buharlaştırma da yavrusuz dönem. Oksalik asit yavrusuz dönem enstrümanıdır.
Tamam, o tamam.
Oksalik asit yavrusuz dönem enstrümanıdır. Arının yavrusunu alarak yavrusuz hale getirebilirsiniz. Ana arıyı hapsederek süre sonunda yavrusuz hale getirebilirsiniz. Ya da doğal yavrusuzluk sürecini bekleyebilirsiniz. Bu üçüncü şık, şık olmaktan çıktı arkadaşlar. Arılıklarımızda bütün kovanlar eş zamanlı yavrusuz hale gelmiyor artık. O zaman iki seçenek kaldı elimde. Ya yavruyu alacağım elinden yavrusuz hale getireceğim ya da yavru tatili yapacağım.
Peki hocam arıya en az zararı veren hangisi?
Hangi zarar?
Hangi yöntem? Yani hani şey bronş şey nefes yoluna zarar verdiği söyleniyor oksalitin. İşte
Arılar da varroalarda trake solunumu yaparlar.
evet.
Ancak varroalarda olmayıp arılarda olan bir mekanizma var. O yüzden varroalar düşüyor. Hasar almamış sağlıklı arılar yaşamaya devam ediyorlar. Arıların trakelerinde bir valf var, valf. Dışarıdan zararlı bir gaz geldiğinde o valfi kapatıyorlar. Tak kapanıyor. Trakenin içerisinde bir şey gitmiyor. Zaten siz bu asitleri uygulamaya başladığınızda bunu en iyi formik asitte görüyoruz. Kovana formik asidi veriyorsunuz. Üflemeye başlıyorlar hemen dışarıya. En iyi amitrazda görüyorsunuz, tütsüde. Akşam ezanına yakın körüğün ucuna bir aparat yapıp kovanın deliğinden içeriye üflemeye başlıyorsunuz amitrazı. Siz aparatı geri çıkardığınızda arı kanat vurarak diye geri size üflüyor o dumanı.
Görüyorsunuz oradan dumanın geri çıkışını. Telefonun ışığıyla bir bakın. Nasıl bir duman, nasıl bir hava akışı var orada görüyorsunuz onu. Hocam tütsü uyguladım. Hiçbir şey dökülmedi. Çünkü sen tütsüyü içeriye üflerken içeride mevcut az kuvvetliydi. Onlar da hızlıca dışarı üflediler. Kovanın içine hiçbir şey girmedi. Neyse tütsü değil şeyimiz. Buharlaştırma. Burada arıcı kendi sağlığına dikkat etmek zorunda. Mehmet Asım abi bile gözlük takmamış uygularken. Sadece bir ağzında maske var. Yetmez arkadaşlar. Oksalik asit buharları değdiği, temas ettiği yüzeyde kristaller halinde tekrar katılaşır. Ve o oksalik asit kristalleri sizin vücudunuzda biriktiğinde, gözlerinizde, Allah korusun, soluduğunuz ciğerlerinizde, soluduğunuz akciğerlerden böbreklere vücuttan atılacak, kanla birlikte böbreklere birikebiliyor ve iğnemsi kristaller halinde biriktiği için de hücrelere, bir süre sonra da dokuya deformasyon vermeye başlıyor. Önce kendi sağlığınız, solumayacaksınız, elinize temas etmeyecek, mukus tabakanız olan gözlerinizin mukus tabakalarıyla da ne yapmayacak? Temas etmeyecek. Koruyucu gözlük, eldiven, maske, oksalik asit buharlaştırmada olmazsa olmaz. Damlatmada, laktik asit uygulamada elinizde mutlaka koruyucu eldiven. Ellerinizi yakmayın çünkü asitler yakıcı, tahriş edici moleküllerdir. Formik asit uygulayabiliriz. Formik asit de yine ticari olarak çoğunlukla %85'lik formda satılıyor. Bu da buharlaşma esasına göre temas yoluyla etki sağlıyor kovanlarda. Şurada gördüğünüz plastik aparatlar üretilmiş bunlar için. Çok farklı buharlaştırıcılar var ama en yaygın kullandıklarımız bunlar. %65'e seyreltmek istiyorsanız orijinal şişesinden 3 hacim asit, 1 hacim su üzerine yavaşça ilave edin. %65'liğe düşürün konsantrasyonu ki formik asit kovanda hızlı buharlaşmasın. 85'lik olan çok hızlı ve yoğun bir asit buharı oluşturuyor. Bu da ana arı kaybı, kovan terki gibi olumsuzluklara sebebiyet verebiliyor. Buharlaşmayı yavaşlatmak için formik asidi bir gece önceden derin dondurucuya atın. Dip frize. Arılığınız evinizden uzaksa Yani 30, 40, 50 kilometre yol gidecekseniz o yol esnasında formik asit ısınmasın diye buz kalıpları var. O buz kalıpları içerisinde dip frizden alın, buz kalıplarıyla birlikte arılığa taşıyın. Yani en basitinden pet şişelere su doldurun yarıya kadar, atın dip frize 5-10 tane. Donsun, buz haline gelsinler. Formik asidi kovana ne kadar soğuk verebilirseniz buharlaşması o kadar yavaş, etkinliği o kadar yüksek olur. Ne zaman kullanacağız formik asidi? Formik asidi şu an için mevcut uygulama yöntemi yavru varken de uygulanabiliyor.